Uzak şehrin adeta nefesleri kesen ve her yeni bölümüyle suların daha da dalgalandığı, gerilimin zirveye tırmandığı dünyasında, Albora ailesinin kaderi hiç beklenmedik, şaşırtıcı ve sarsıcı yollara doğru savrulmaya devam ediyor. Dizinin 36. bölümü, şimdiye kadar kurulmuş tüm dengeleri kökten değiştirecek. Yoğun duygusal anlara, sırlarla örülü gelişmelere ve acımasız yüzleşmelere sahne olmaya hazırlanıyor. Elde ettiğimiz son bilgilere göre, bu kritik bölüm sadece geçmişin derinliklerine gömülmüş karanlık sırları gün yüzüne çıkarmakla kalmayacak. Aynı zamanda karakterler arasındaki ilişkileri geri dönülemez bir noktaya taşıyacak. Dizinin genel akışını ve hikaye anlatımını baştan yazacak nitelikte olaylar içerecek. İzleyiciler büyük bir duygu fırtınasına kapılmaya ve ardı arkası kesilmeyen, şok edici gelişmelere tanık olmaya hazır olmalı. Albora konağının duvarları arasında artık hiçbir şeyin eskisi gibi kalamayacağı, derin ve kalıcı değişimlerin kapıda olduğu aşikar. Her bir sahne, izleyicinin bir sonraki anı merakla ve heyecanla beklemesine neden olacak. Bölümün en dramatik ve duygusal ağırlığı yüksek anları, Alya'nın gösterdiği inanılmaz fedakarlıkla başlıyor. Cihan'ın yerine ameliyat masasına yatan ve Boran'a kendi böbreğini bağışlayan Alya'nın bu cesur adımı büyük bir dönüm noktası oluşturuyor. Ameliyatın tamamlanmasının hemen ardından Alya'nın kalbi aniden durduğunda Cihan'ın yaşadığı acı tarifsiz bir hal alıyor. Bu an onun için kelimenin tam anlamıyla bir yıkım anlamına geliyor. Gözleri dönmüş bir halde ameliyathaneye koşan Cihan tüm gücüyle Alya'ya sesleniyor. Yüreğinin en derinliklerinden gelen bir feryatla ona haykırıyor. "Sen Anka'sın." Bu güçlü ve umut dolu haykırış aslında Alya'nın narkoz verilmeden önce Cihan'a fısıldadığı "Ben Anka'yım, aşkımızı yaşatacağım, küllerinden doğuracağım." Sözlerinin adeta bir yankısı, mistik bir tamamlayıcısı niteliğinde. Bu özel ve duygusal yüklü an, Alya'nın sadece fiziksel değil, ruhsal anlamda da nedenli kudretli ve dirençli bir ruha sahip olduğunu kanıtlıyor. Cihan'ın bu feryadıyla birlikte bir mucize gerçekleşiyor, Alya'nın kalp atışları geri geliyor ve genç kadın tıpkı efsanevi Anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğarak hayata sımsıkı tutunuyor. Bu olay, Alya ve Cihan arasındaki bağı tarif edilemez bir seviyeye taşıyacak, onların aşkını adeta ilahi bir güce dönüştürecektir. Cihan'ın Alya'ya olan derin sevgisi bu olayla birlikte katlanarak artacak ve Alya artık onun için sadece bir eş olmaktan çok daha fazlasını ifade edecek. Hayatının ilham kaynağı, en büyük mucizesi ve yaşama sebebi haline gelecektir. Bu sahne hiç şüphesiz izleyicinin zihnine kazınacak, Cihan Alya aşkının ne kadar güçlü, sarsılmaz ve eşsiz olduğunu kanıtlayacaktır. Alya'yı kaybetme korkusuyla yüzleşen Cihan, ona olan bağlılığının ve aşkının ne denli vazgeçilmez olduğunu bir kez daha derinden idrak edecek, bu fedakarlık sayesinde ilişkileri daha da perçinlenecektir. Alya'nın gösterdiği bu olağanüstü fedakarlık, onun karakterinin fedakar, kararlı ve cesur yönlerini bir kez daha gözler önüne sererek izleyicinin ona olan sempatisini ve hayranlığını artıracaktır. Bu güçlü bağ, onların gelecekteki ilişkisinin sarsılmaz temelini oluşturacak, birbirlerine olan inançları, Albora konağının karmaşık ve zorlu atmosferinde onlara aşılmaz bir güç verecektir. Aynı zamanda Cihan'ın Boran'a karşı hissettiği karmaşık duygularında bu olayla birlikte yeni bir boyut kazanması bekleniyor. Minnet ve kardeşlik bağları aşkla iç içe geçerek daha derin bir anlam kazanacaktır. Dizinin 36. bölümünün en büyük şoku ve Albora ailesini bir kez daha derinden sarsacak bomba gelişme, Vurgun Çelebi'nin ortaya çıkıp Alya'nın babası olduğunu açıklamasıyla patlayacak olan büyük olay olacak. Uzun süredir gizemini koruyan ve merakla beklenen bu sır perdesinin aralanması, dizinin tüm gidişatını baştan yazacak, tüm karakterlerin hayatlarını derinden etkileyecek ve Albora konağındaki ilişkileri altüst edecektir. Alya'nın babasının Vurgun Çelebi çıkması, Alya'nın geçmişiyle, kimliğiyle ve Albora ailesiyle olan tüm bağlarıyla ilgili bildiği her şeyi yeniden sorgulatacaktır. Bu durum sadece Alya'nın kişisel hayatını değil, aynı zamanda Albora ailesinin tüm geçmişini ve geleceğini de kökten etkileyecek, aile içinde büyük ve kaçınılmaz anlaşmazlıkların ortaya çıkmasına neden olacaktır. Vurgun Çelebi'nin bu çarpıcı açıklaması, Sadakat'in karanlık planlarını açığa çıkaracak, geçmişteki tüm kötülükleri ve saklı sırları ortaya serecek. Boran'ın daha önceki itiraflarıyla birleşince, Albora ailesini daha önce hiç olmadığı kadar büyük bir kaosa sürükleyecektir. Konakta hiçbir sırrın gizli kalamayacağı, tüm gerçeklerin bir bir ortaya döküleceği bir döneme girilecektir. Alya, bu şok edici gerçekle yüzleşirken kime güveneceğini bilemeyecek, kendini büyük bir çıkmazın içinde bulacak ve belki de tüm bildiği bağları koparıp kendi yolunu çizmek zorunda kalacaktır. Alya'nın bu yeni bilgiyle nasıl başa çıkacağı, geçmişinin gölgeleriyle nasıl yüzleşeceği, onun karakter gelişiminde belirleyici bir rol oynayacaktır. Bu durum, Cihan'la olan ilişkisini derinden etkileyecek ve Albora ailesine olan bakış açısını tamamen değiştirecektir. Alya'nın bu karmaşık süreçte vereceği kararlar, dizinin gelecekteki olaylarını belirleyecek nitelikte olacaktır. Bu sır, aile içindeki tüm ilişkileri sınayacak, bazı bağları koparırken bazılarını ise daha da güçlendirecektir. Alya'nın bu yeni kimliği, onun için hem büyük zorlukları hem de beklenmedik yeni bir gücü beraberinde getirecektir. Özellikle Sadakat'in Alya'nın babasının kim olduğunu öğrenince, bu kritik bilgiyi kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya çalışacağını tahmin etmek hiç de güç değil. Bu durum, aile içindeki iktidar mücadelelerine yeni bir boyut kazandıracak ve bazı karakterlerin konumlarını daha da sağlamlaştırırken bazılarını da zayıflatabilir. Alya bu şok edici gerçekle yüzleşirken kendi kimliğini ve aidiyetini sorgulayacak, belki de bu durum onu daha güçlü bir konuma taşıyacaktır. Sadakat'in, Alya'nın oğlunu kurtarmak için kendi hayatını tehlikeye atmasına rağmen gösterdiği tutum, onun karakterinin ne kadar kötü niyetli ve kurnaz olduğunu bir kez daha çarpıcı bir şekilde kanıtlıyor. Alya'nın bu büyük fedakarlığına rağmen, Sadakat'in ilk kez Alya'nın adını söylemesi ve kararlarındaki cesaret çok büyük ve bu beni korkutuyor, sana minnettarım demesi şaşırtıcı bir an olsa da. Bu sözler anlık bir değişim gibi görünse de aslında büyük bir maskenin ardında yatan gerçekleri gizliyor. Bu şaşırtıcı ve beklenmedik anların hemen ardından Sadakat, Alya'nın çok sevdiği domates çorbasını yapıp getirerek hem Alya'yı hem de Cihan'ı derinden şaşırtacak, herkesi hayrete düşürecektir. Bu beklenmedik jest, Sadakat'in içindeki derin karmaşayı ve belki de çok kısa süren geçici bir vicdan pırıltısını gösterse de, onun kötü niyetli ve manipülatif yapısı asla değişmeyecek, aksine bu durumu yeni ve daha tehlikeli tuzaklara zemin hazırlamak için kullanacaktır. Sadakat, Alya'nın fedakarlığını kendi çıkarları için kullanmaya çalışacak, belki de Alya'nın babasının kim olduğu gerçeğini kendi lehine çevirerek yeni, daha sinsi ve yıkıcı planlar yapacaktır. Amacı, Albora ailesi üzerindeki gücünü korumak ve Bora'nın uyanışıyla ortaya çıkacak eski sırları gizlemektir. Sadakat'in zehri bu bölümde çok daha belirginleşecek, onun acımasız ve bencil yüzü bir kez daha tüm çıplaklığıyla gözler önüne serilecektir. Sadakat'in planları sadece Alya'nın hayatını cehenneme çevirmekle kalmayacak, aynı zamanda tüm Albora ailesinin kaderini derinden etkileyecek ve konağın koridorlarında yeni fısıltıların, yeni entrikaların dolaşmasına neden olacaktır. Sadakat'in bu beklenmedik minnet tavrı, onun ne kadar hesapçı ve kurnaz olduğunu bir kez daha kanıtlayacak, Alya'nın hayatı Sadakat yüzünden daha da karmaşık ve tehlikeli bir hal alacaktır. Alya'nın bu süreçte Sadakat'in gerçek yüzünü daha iyi anlaması ve kendini koruma içgüdülerini geliştirmesi gerekecektir. Sadakat'in bu tavırları hem Alya'yı hem de Cihan'ı sürekli bir şüphe ve teyakkuz halinde tutacaktır.
Boran'ın durumu ise hala belirsizliğini koruyan önemli bir gelişme. Alya'nın olağanüstü fedakarlığı sayesinde ameliyat başarılı geçmişti ve hem Boran'ın hem de Alya'nın sağlık durumları başlangıçta iyiye gidiyordu. Ancak elimizdeki bilgilere göre 36. bölümde Boran'ın durumu maalesef yeniden kötüleşecek ve bazı güçlü tahminler birkaç bölüm sonra Boran'ın diziden ayrılacağını işaret ediyor. Uzak Şehir izleyicilerinin Cihan ile Alya aşkını daha çok sevdiği biliniyor ve senaristlerin bu büyük izleyici talebini göz önünde bulundurması güçlü bir ihtimal olarak öne çıkıyor. Boran'ın vedası hem Albora ailesi için büyük bir yıkım ve trajedi olacak, hem de Cihan ile Alya aşkının önündeki en büyük engeli tamamen ortadan kaldıracaktır. Cihan'ın hastane odasında Boran'a söylediği o anlamlı sözler, "Abi, uyanman için her gün dua ediyorum ama her nefes alışımda Alya'ya bir kat daha fazla bağlanıyorum." Bu karmaşık duygusal düğümü, kardeşlik ve aşk arasındaki ince ama derin çizgiyi gözler önüne seriyor. Boran'ın diziden ayrılması, Cihan ve Alya'nın ilişkisini daha da sağlamlaştıracak, aşklarının önündeki son engeli de kaldıracaktır. Aynı zamanda Sadakat için de Boran'ın yokluğu yeni bir mücadele alanı yaratacak, onun konaktaki gücünü yeniden yapılandırmasına neden olacaktır. Konağın ve ailenin geleceği Boran'ın gidişiyle farklı, belirsiz ve yeni bir yöne evrilecek, bu durum dizideki tüm karakterler üzerinde derin ve kalıcı etkiler bırakacaktır. Bu bölümde Deniz'in yaşadığı travma da izleyiciyi derinden etkileyecek, yürekleri burkacak sahnelerle karşımıza çıkacak. Alya'nın oğlu Deniz, babası olarak bildiği Cihan ile öldüğünü sandığı öz babası, Boran'ı aynı yerde, aynı karede görünce büyük bir şok yaşayacak. Henüz 5 yaşında olan masum bir çocuk için bu durum, psikolojisini derinden etkileyecek büyük bir travma demek. Küçük çocuğun dünyası altüst olacak, zihni karmaşık sorularla dolacaktır. Sadakat, bu olay anında belki de ilk defa gerçek anlamda insanca bir tepki vererek, küçük Deniz'i bu travmatik durumu daha fazla yaşamaması için nazikçe tutacak ve usulünce odadan uzaklaştıracaktır. Bu an, Sadakat'in karakterindeki beklenmedik bir şefkat pırıltısı gibi görünse de, yılanlığının sadece kısa bir anlığına geri planda kaldığını düşündürüyor. Deniz'in bu iki baba figürü arasındaki karmaşası, dizideki duygusal derinliği artıracak ve Alya'nın annelik içgüdülerini daha da ön plana çıkaracaktır. Alya oğlunun bu travmayla başa çıkmasına nasıl yardımcı olacak? Cihan ve Boran bu hassas duruma nasıl tepki verecek? Bu soruların yanıtları da 36. bölümde bulunacak. Deniz'in masum dünyası, Albora ailesinin karmaşık ilişkileriyle daha da zorlu bir hale gelecek, Alya'nın annelik içgüdüleri onu bu süreçte daha güçlü kılacaktır.
Dizideki bir diğer büyük sürpriz ve karmaşık gelişme ise Zerrin'in aşk hayatındaki beklenmedik dönüşümler olacak. Zerrin, zorla evlendirildiği ve başlangıçta düşman gözüyle baktığı Demir'e karşı gün geçtikçe yakınlık hissetmeye başlıyor, ona karşı beklenmedik bir sevgi duymaya başlıyor. Bu durum, karnında Kaya'nın bebeğini taşıdığı gerçeğiyle büyük bir çatışma yaratıyor ve Zerrin'i derin bir vicdan azabına, içsel bir çatışmaya ve duygusal karmaşaya sürüklüyor. Zerrin'in bu karmaşası, dizideki aşk üçgenini daha da kızıştıracak, Zerrin'i zorlu ve geri dönülmez bir yol ayrımına getirecektir. Demir'in bu beklenmedik duruma nasıl tepki vereceği ve bu ilişkinin nereye gideceği merak konusu. Kaya ise bir yandan nişanlısı İpek'e bir şans verip vermeyeceği konusunda derin bir ikilem yaşıyor, diğer yandan Zerrin'e olan güçlü duyguları ve doğacak bebeğinin sorumluluğu arasında sıkışıp kalıyor. Bu ikilem, Kaya'nın karakter gelişiminde önemli bir dönüm noktası olacak. Onun aşk, sadakat ve sorumluluk kavramlarıyla yüzleşmesine neden olacaktır. Kaya'nın Zerrin'e olan takıntısı, İpek'le olan ilişkisini derinden etkileyecek ve muhtemelen bu nişanlılığın geleceği tehlikeye girecektir. Kaya'nın vereceği karar sadece kendi hayatını değil, İpek, Zerrin ve Demir'in hayatlarını da etkileyecek önemli ve kalıcı sonuçlar doğuracaktır. Konağın duvarları içinde yeni bir aşk üçgeni filizlenirken, herkesin hayatı bu duygusal gelgitlerle ve karmaşık ilişkilerle sınanacaktır. Tüm bu sırların, fedakarlıkların, ihanetlerin, beklenmedik aşkların ve çocukluk travmalarının ortaya çıkmasıyla Albora ailesinin köklü yapısı derinden sarsılacak ve kökten değişime uğrayacaktır. Sadakatin uzun yıllardır süregelen gücü sarsılırken Alya'nın ve Cihan'ın konumu güçlenecektir. Alya artık sadece bir gelin değil, ailenin kaderini şekillendiren kilit bir figür haline geliyor. Cihan ise Alya'ya olan sarsılmaz aşkıyla ailenin yeni lideri olma yolunda sağlam adımlar atacaktır. Vurgun Çelebi'nin ortaya çıkışı ise Albora ailesi için yeni düşmanlıkları veya beklenmedik ittifakları da beraberinde getirebilir. Geçmişin gölgeleri bugünü esir alırken, karakterler kendi kaderleriyle ve bu büyük sırların yükleriyle yüzleşmek zorunda kalacaklardır. Konağın taş duvarları artık sadece bir ev değil, aynı zamanda büyük hesaplaşmaların, derin dönüşümlerin ve yeni bir dönemin başlangıcının sahnesi olacaktır. Albora ailesinin her üyesi kendi yolunu çizerken ailenin geleceği büyük bir bilinmeze doğru sürüklenecek, hiç kimsenin hayatı eskisi gibi olmayacaktır. Albora ailesinin köklü yapısı bu bölümde yaşanan sarsıcı olaylarla kökten değişime uğrayacaktır.
Uzun süredir süregelen sessizliğin ve gizemin ardından geçmişin gölgeleri bir bir gün yüzüne çıkıyor, ailenin tüm kirli çamaşırları ortaya dökülüyor. Aile içindeki geleneksel güç dengeleri altüst olurken yeni ittifaklar kurulacak ve beklenmedik düşmanlıklar oluşacaktır. Sadakat'in Albora ailesi üzerindeki geleneksel ve mutlak gücü sarsılmaya başlayacak, otoritesi sorgulanacaktır. Özellikle Alya'nın ve Cihan'ın konumu, gösterilen fedakarlık ve yaşanan büyük sırlarla birlikte daha da güçlenecektir. Alya, artık sadece bir gelin değil, ailenin kaderini doğrudan etkileyen ve şekillendiren kilit bir figür haline geliyor. Cihan ise, Alya'ya olan sarsılmaz aşkıyla, ailenin yeni lideri olma yolunda sağlam ve kararlı adımlar atacak, onun desteğiyle daha da güçlenecektir. Bu yeni yapılanma, Albora ailesinin geleceğini tamamen değiştirecektir. Vurgun Çelebi'nin ortaya çıkışı ise sadece Alya'nın kişisel hayatını değil, tüm Albora ailesini derinden etkileyecek, büyük yankılar uyandıracaktır. Bu durum, aile içindeki eski düşmanlıkları yeniden canlandırabilir veya tam tersi, beklenmedik yeni ittifakların doğmasına zemin hazırlayabilir. Kimin kimin yanında yer alacağı, kimin hangi sırrı koruyacağı, kimin kime sırt çevireceği bu bölümde daha da belirginleşecektir. Ailenin her üyesi, kendi kaderiyle ve geçmişin getirdiği ağır yüklerle yüzleşmek zorunda kalacak, kendi iç hesaplaşmalarını yapacaktır. Konağın duvarları artık sadece bir ev değil, aynı zamanda büyük hesaplaşmaların, derin dönüşümlerin ve Albora ailesi için yeni bir dönemin başlangıcının sahnesi olacaktır. Her bir karakter kendi yolunu çizerken, Albora ailesinin geleceği büyük bir bilinmeze doğru sürüklenecek, hiçbir bireyin hayatı eskisi gibi kalmayacaktır. Tüm bu olaylar zinciri, izleyicilere sadece sürükleyici bir dizi bölümü sunmakla kalmayacak, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine inen, karmaşık ve çok katmanlı bir hikaye anlatacaktır. Aşkın gücü, fedakarlığın tarifsiz anlamı, ihanetin yıkıcı sonuçları ve aile bağlarının karmaşık ve çoğu zaman çelişkili doğası, bu bölümde tüm çıplaklığıyla gözler önüne serilecektir. Her karakter kendi büyük sınavını verirken, dizinin temel felsefesi olan uzak şehir kavramı daha da derin bir anlam kazanacaktır. Uzağın sadece coğrafi bir yer değil, aynı zamanda kalpler arasındaki mesafeler, gizlenen sırlar ve aşılması gereken engeller olduğu bir gerçeklikle yüzleşeceğiz. Bu bölüm izleyiciyi düşündürecek, sorgulatacak, kendi hayatı üzerine kafa yormasına neden olacak ve onları derin bir duygusal yolculuğa çıkaracaktır. Karakterlerin içsel çatışmaları, izleyicinin onlarla daha güçlü bir bağ kurmasını sağlayacaktır.
Sonuç olarak Uzak Şehir'in 36. bölümü, tam anlamıyla bir duygu fırtınası vaat eden, sırların dehlizi ve ilişkilerin düğümüyle dolu olacak. Alya'nın anka misali küllerinden yeniden doğuşu, Vurgun Çelebi gerçeğiyle yüzleşmesi, Bora'nın diziden olası vedası, Sadakat'in yeni zehirli ve hesapçı hamleleri, Deniz'in masum dünyasında yaşanan travma ve Zerrin Demirkaya aşk üçgenindeki karmaşık gelişmeler, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek ve dizinin gidişatını kökten değiştirecek gibi duruyor. Karakterler, şimdiye kadar saklanan en büyük sırlarla yüzleşirken, aşk, ihanet, intikam, aile bağları ve fedakarlık arasındaki karmaşık ve çetrefilli ilişkiler daha da derinleşecek, Albora ailesinin geleceği büyük bir belirsizliğe sürüklenecektir. Bu bölüm, Uzak Şehir'in bugüne kadarki en sarsıcı, en akılda kalıcı ve en çok konuşulacak bölümlerinden biri olmaya aday. Tüm bu gelişmeleri soluksuz bir şekilde bekliyoruz. Ekranlarınızdan ayrılmayın çünkü bu bölüm kaçmaz.